Bir Oynanış serisinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle ve Twitch chat ile birlikte Cartel Tycoon oyununa bakacağız. Early Access olan bir oyun, daha yeni çıktı. E, hatta yarın çıkacak diyebilirim. on sekizinde ayın. E, bir ilk bakışımızı yapalım bakalım nasıl. Hemen geçelim oyuna. Ben şöyle bir göz atmıştım ne var ne yok gibisinden kısa. Başlayalım. Sevgili vegan da bana eşlik ediyor. Biraz böyle e, bina inşaat, oradan para elde et kafasında bir oyun. Eski şey Tycoon'lar gibi. İşte Zoo Tycoon mesela. Roller Coaster Tycoon gibi. Hmm. Biz bu abi miyiz? Cesar. Garcetti. Stranger. Alo. Hola. Buralara geçelim hızlı hızlı. Hikayesi değil, oynanışa bakacağız. Eski Flavor Mayor. Burada oynanışla ilgili bilgiler. Vanity, Loyalty, Terror. Zaman. Burada görevlerimiz herhalde. Research, Economy Layer. Research falan. Değişik. Değişik araştırmalar var gibi. Hemen yapalım. Construction. Ne diyor? Farm. üç tane farm efficiency varmış. Bir tane warehouse yap diyor.
Z X. Döndür bakayım. Bunlar bunların range'de olması lazım bu arada. İlk denerken becerememiştim orayı. Onun bilgisini vereyim. Şu range'in içinde olması lazım farmlar etki edebilmesi için. Oyunun sesini bir tık kısabiliriz ya sanki. Böyle daha iyi oldu. Şimdi buradan opium. Opium ne bilmiyorum, onu üretip satacağız. Efficiency'ne göre maximize field oluyormuş. yüzde yüz zaten hepsinin efficiency. Bu abi ne diyor? Bir saniye. Yeni görev geldi. Smuggler's Point. Resources. Smuggler Point. Buraya yol mu yapacağım? Çünkü Sezar'ı kullanarak Move to warehouse using his... Gel bakayım buraya. Şehirden arabalarla geliyor. Delivery yapacağız herhalde buradan. Buraya mı? on dört tane götürüyor. Lan yol ne uzunmuş. Şöyle ara yol çekelim. Kendimize özel. Havaalanına. Bunlar ne böyle ya?
Set this aerodrome destination. Setledim. Deliver opium the aerodrome using warehouse. Nasıl yapacağım onu? Otomatik mi yapıyor acaba? Ha, aynen otomatik yapıyor. Önce biz götürdük. Şimdi emir verdik. Kamyonlarla gidiyor. Smugglers Point'ten, havalandan kaçak gönderiyoruz. İyiymiş. Hızlı akıtalım zamanı. Opium. Opium neye denk gelir acaba? Kenevir falan mı? Bizimki de taşıyor. Yeni görev. beş ünit yap, yirmi beş ünit sat. Tamam, zaten üretiyoruz bunu da, benim bir şey yapmam gerek yok. Hmm, yeni adam olabiliyoruz. Paramız burada herhalde. elli K. Dirty money, legal money. İki tür para şeyimiz varmış. Hmm, paramız buradaymış. Biz onu peki burada legale mi çeviriyoruz acaba? Sanırım legal değil o para. Metamfetamin. Uf.
Hmm. Research Center Government'ın kontrolündeymiş. Bir şey yaptırmıyor. Banka falan yapabiliyoruz. Kasino. Kasino patlatmamız yok peki? Dur bakalım, yeni görevler gelecek şimdi. Legal money yattı. Dur oyunu yavaşlat bakayım. Taxi Company. In City of M L using Caesar transport dirty money from buildings. Taxi Company. Legal parayla yapalım. Bir gün. Aynen. Hoş geldin Evren, nasılsın? İlk bakış yapıyoruz YouTube'a da. Caesar'ı kullanarak transport dirty money from aerodrome to taxi. Okay. Ha, taksi şey üstünden, kampanya üstünden parayı legalleştireceğiz. İyiymiş. City building'ler. Tamam. Nerede benim city building'im? Burası mı? Aynen. Şimdiki Sezar. Stop. Bitir o işi. Sana o işi nasıl yapacağım ben, para işini? Default power. Speed slow. Deliver. Para oradan alıyorsun. Şimdi taksiye getiriyorsun. Hadi bakayım. Açık değil mi? Aç burayı. Evet, para gelecek önce, öyle mi? Taksi durağını açtım. <clears throat> Güzel, parayı buradan <laughs> legale çeviriyoruz hemen. Yok, demo değil, early access. Şu an bir story modunda oynuyoruz. Sandbox modu da var. Sandbox'a direkt girmeyelim dedim. Bir şey bilmiyoruz şimdi, beceremeyiz. Önce bir story'de kendi görevlerini yaparak bir öğrenelim. Benim elli bir şey yapmam gerekiyor değil mi? Otomatik çeviriyor aynen. Hı, saate bak. Şekilmiş.
Bu görev de tamam. Stranger sayesinde biz de ufak ufak zenginiz. He, paraları da buradan. Dur bakayım şimdi, yavaş git. Border Resistance. Buradan paralar da şey mi gidiyor, eve mi gidiyor? Ne yok. Buradan iki tur çevirecek. Hızlı yap. Açtın. Yine zor. <laughs> İyi erken açmışsın sen. İyi grind yaptın o zaman. Bu oyun bu arada oynanır ya. İyiymiş. Early Access'te yani şu research'lar falan merak ettirdi. Nasıl research'lar var acaba? Works falan. Bir sürü binalar var. Otel motel kuruyorsun. Kilise bile var. Yok mu kilise yapmamız? Orada el altından kişiler satıyorlar falan değil mi? Bir tur daha gidince bu bitecek görev. Map overview. Oo, sadece biz bir de bu buradayız. Tonk monk ne bu? Military unit. Prison falan. Şehirden taşınıyor muyuz yoksa büyüyor muyuz? Oo. Bayağı geniş gibi oyun. Bir iki görev daha bakalım. Pavyon. <laughs> Vallahi garanti vardır bu arada. Burada yok da şehirde vardır kesin. Salsa Club var. Casino. Var bu arada şeyler. Hayır. İki tane şey kiralayacağız. Upkeep. Buradan hayırlıyorum. Profili açıp oradan bufflayacak mıyız? Şimdi kimi alalım? Neye göre alıyoruz onu da söylemiyor ki oyun. Deliverability varmış. Bıçağı Assassination yapabiliyor. Kidnapping falan.
Kiralık katil bu. Power dört. bir. Gold Power üç. Bizim adam neydi acaba? Bunlar paralı. Heal yapıyor bir de bu. Bu ne? Burn Building. Birilerini öldürmemiz gerekir gibi sanki ya. Şu ne peki? Rank. Evet, bunlar yüksek seviye. Şu abiyi alacağım ben. Ee, profile. Nasıl alacağım ki? O en alttan başladı. Ne oldu? Aynen, Tiny Build yayıncısı. Bu aralar çok Tiny Build yayıncılığında oyun gördük ya. Yeni yeni. Sonra ilk kısmını galiba böyle bitirdik. Bundan sonra diğer diğer yerlere artık research'lara falan geçeceğiz. Yeni yerler açıldı. Yeni bölgeler. Seaport falan. Bu ne? Gerillalar falan var. Aynen, şehrin ikinci bölümü açıldı. Bir tane daha adam verdi bize. Okey. Evet. Devam ederiz. Sevgili YouTube, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, biz Twitch chat ile bakmaya devam, devam edeceğiz. Twitch T V slash NORLAXN kanalından bizlere gelebilirsiniz. Canlı yayına siz de katılabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse e, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda oyunu nasıl bulduğunuzu bizlere söyleyin. Kendinize iyi bakın. Bye bye.